Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda doğal sayılar ve tam sayılarla alakalı sorular çözeceğiz. Soruları daha önceden yazdım. Bu soruları çözeceğiz ve biraz da Diafont denklemlerden bahsedeceğiz. Şimdi daha önce söylemiştik ki, yani bir önceki videomuzda TYT'de en önemli kısımlardan bir tanesi bilgiyi doğru okuyup yorumlamak. Dikkat edersek S, L ve M'nin negatif tam sayı olduğunu söylüyor bize. Yani eksi 1, eksi 2, eksi 3 gibi sayılar olabilir. Şimdi bizden istenilen bu çarpımları verilen ifadelerin üçünün toplamının en çok ve en az kaç olduğu. Şimdi normal şartlarda ortak olanlardan hareket etmemiz gerekiyor. Ortak olanlar dikkat ederseniz iki ifadede de L. Şimdi L'ler ortak olduğu için biz bu sayının toplamının en çok olmasını istiyoruz. O zaman bunun en çok olması için sayılar pozitif olsaydı biz L'leri en küçük tam sayı seçerdik. Otomatikmen S ve M'mizde olabildiğince büyük ifadeler olurdu ve toplamları en çok olurdu. Ama bunlar negatif olduğu için o halde biz bunları negatif seçtiğimiz anda aslında biz en az toplamı bulmuş olduk. Yani S'nin eksi 30, L'nin eksi 1 ve M'nin eksi 48 durumu için toplamları en az eksi 79'muş. Peki en çoğunu nasıl düşüneceğiz? En çoğunu düşünürken de şöyle yapacağız. Şunu yine ifadeyi yazalım. S çarpı L 30'du. L çarpı M neydi? 48. Bunları birbiriyle sadeleştirelim. Dikkat ederseniz L'ler sadeleşti. 6'ya böldüm 5. 6'ya böldüm 8. Yani S 5, M 8 olacaktı. Ama pozitif olsaydı. Pozitif olmadığı için biz bunları ne yapacağız? S'yi eksi 5, M'yi eksi 8 alacağız. Otomatikmen S ile L'nin çarpımı 30 olacağına göre bizim L değerimiz de eksi 6 olmalı. O halde bunları topladığımızda gelen eksi 19 değeri de bizim en çok değerimiz olacakmış. Negatifte nasıl düşünüyorsak pozitifte de tam tersini düşüneceğiz. Negatif olduğunda biz en az için sayıları birbirinden en uzak seçtik dikkat ediyorsanız. O halde pozitif olduğunda da en çok için birbirinden en uzak seçeceğiz. Negatifte en çok için sayıları birbirine en yakın seçtik. O halde sayılar pozitif olsaydı en az için sayıları birbirine en yakın seçecektik. Buna dikkat edelim. Geçelim bir sonraki soruya. Az öncekine benzer bir soru. Bu sefer P, R ve S'yi doğal sayı vermişler. Yani bunlar 0, 1, 2, 3, 4, 5 diye giden sayılar. Ve şöyle bir ilişki verilmiş. Dikkat edersek yine iki tarafta da ortak olan bir ifade var. R'ler ortak. Ama burada R bir 2 ile bağlantılı, bir de 3 ile. O halde hem 2 ile hem 3 ile bağlantılı olduğu için bunların katı olan 2 çarpı 3 yani 6 ile bağlantılı olacağı için burayı 6 yapmak için 3 ile genişletiyorum. Burayı da 6 yapmak için 2 ile genişletiyorum. Artık ben P'yi 9 ile bağlantılı bir sayı, R'yi 6 ile bağlantılı bir sayı, S'yi de 8 ile bağlantılı bir sayı alalım. Yani aslında bunların belli katları. O katları ne olacak? Onun hakkında yorum yapacağız. Şimdi P, R ve S zaten doğal sayıydı. En az olabilmesi için bu kaç katı olsun diye düşündüğümüzde birer katı olarak düşünebiliriz. O halde bu x dediğimiz yerlere 1 verirsek bizim aradığımız cevap 9 artı 6 artı 8'den ne geliyor arkadaşlar? 23. Bu P, R ve S'nin en küçük toplamıymış. Şimdi bir de şöyle bir bilgi vermiş. R 25'ten küçük demiş. Şimdi bizim P değerimiz 9'un bir katıydı. R 6'nın, S de 8'in de. Şimdi diyor ki R 25'ten küçük olsun. R 25'ten küçük olursa o zaman bu en çok kaç katı olabilir? 4 katı olabilir. Kaç katları da olabilir? 0 katı, 1 katı, 2 katı, 3 katı da olabilir ama 0 olamaz çünkü R'nin paydada olduğu durumlar söz konusu. Şimdi bize P ile S'nin toplamın en büyük değerini soruyor. Bunların en büyük olabilmesi için R'nin de en büyük olması lazım. R'nin en büyük olduğunda X ne? 4. O halde buradaki X'ler de 4 olmalı. Yani P 36, S 32. Toplarsak aradığımız değer 68 olarak bulunacakmış. Yani bu sorudaki mantığımız da bu şekilde. Bir sonrakine bakalım. Şimdi bize ne vermiş? M ve N pozitif tam sayı. Yine dikkat edelim. Bunlar pozitif sayılar. M ile N'nin çarpımı 36 olduğuna göre toplamları en çok kaçtır ya da en az kaçtır diye soruyor. Şimdi bunlar pozitif tam sayılarsa M ve N yerine neler yazabiliriz? M çarpı N 36 ise. Şimdi hemen hatırlayalım. 1'e 36 bize 36'yı verir. 2'ye 18, 3'e 12. Başka ne durumumuz var? 4'e 9 ve 6'ya 6. Bu çarpanların tamamı bize 36'yı verir. Şimdi diyor ki M ile N'nin toplamı en çok kaçtır? Dikkat edersek M ile N'nin toplamlarını alırsak buradan 37 geldi. 20, 15, 13 ve 12 geldi. En çok kaçmış? 37. Demek ki bunun cevabı 37. En az kaçmış? 12. Demek ki bunun da cevabı 12. Şimdi bir şey dikkatinizi çekti mi burada? Sayılar birbirine en uzakken, yani 1 ve 36 sayılar olabildiğince uzakken bizim toplamımız en büyük değerini aldı. Sayılar birbirine en yakınken, en yakın olduğu durumda birbirine eşit olduğu durum en küçük değerini aldı. Demek ki böyle bir soruyla karşılaştığımızda en çok dediğinde sayıları birbirine en uzak, en az dediğinde de birbirine en yakın seçmeliyiz. Şimdi aşağıda yine aynı soru tipi var ama bak bu sefer bize bunların negatif tam sayı olduğunu söylemiş. Şimdi o halde AB en çok, AB en az nedir diye düşüneceğiz. Şimdi bu pozitif olsaydı En çok için biz ne düşünürdük? 1'e 24. O halde en çok 1 artı 24'ten 25 derdik. Ama negatif olduğu için eksi 1'e eksi 24 olacağı için bu bizim en küçük değerimiz olacak. Peki çarpımları 24 olan ve birbirine en yakın olan iki tam sayı nedir? 4'e 6. O halde A çarpı B'yi de biz 24'e eşit almak için 4 ve 6 olarak alırsak, ama nasıl 4? Eksi 4 ve eksi 6. O da bizim en büyük değerimiz olacaktır. Yani bizim en büyük değerimiz de eksi 10 olmalıymış. Geçelim bir sonraki sorumuza. Şimdi az önceki sorunun tam tersini vermiş. Bu sefer toplamları verilmiş, çarpımları isteniyor. Şimdi A ile B'nin toplamı 14. Buna göre A çarpı B en çok kaçtır? A çarpı B en az kaçtır? Yine dikkat etmemiz kısım bunlar doğal sayıymış. Doğal sayı dedik mi ne oluyordu? İşin içine 0 da giriyordu. O halde A artı B 14 ise nasıl durumlar oluşabilir? 0 14, 1 13, 2 12, 3 11, 4 10, 5 9, 6 8 ve 7 7. Şimdi A çarpı B en çok kaç geliyor arkadaşlar? Dikkat edersek çarpımları bulalım. 0, 13, 24, 33, 40, 45, 48, 49. Dikkat edersek çarpım gitgide arttı. En çok kaç geldi? 49. En az kaç geldi? 0. Az öncekinin tam tersi mantığı olmadı mı? Sayılar birbirinden ne kadar uzaksa çarpım o kadar küçüldü. Sayılar birbirine ne kadar yakınsa sayılar çarpımı o kadar büyüdü. O halde toplamı verilip çarpımı istendiğinde yapacak olduğumuz mantık buymuş. Şimdi şu soru örneği çözelim. A ve B pozitif tam sayılarmış. Bu sefer pozitif tam sayı. İşin içinde 0 yok. A artı B 17. Şimdi çarpımın en çok olması için ne dedik az önce? Çarpım ne zaman en çoktu? Sayılar birbirine en yakınken. Toplamları 17 olacak şekilde en yakın sayılar neler seçilir? 8 ve 9. Çünkü bunlar pozitif tam sayı. Reel sayı olsaydı 8,5'a 8,5 seçecektik. Çünkü en yakın olduğu yer birbirine eşit olduğu durumdur. O halde 8 çarpı 9'dan 72 bizim en büyük değerimiz gelecek. En küçük değerimiz nedir? Bu sefer işin içine 0 yok. Neden? Pozitif olduğu için. 1'e 16 seçeceğim. 1 çarpı 16'dan 16 da bizim en küçük değerimiz olmalıdır. Bu sorudaki mantık da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şuna bakalım. Ne demiş bize? A, B ve C birer tam sayı ve A küçük, B küçük, C'dir diyor. A artı B artı C 60 olduğuna göre A en çok kaçtır? C en az kaçtır diyor. Şimdi bu tarz sorularda A küçük B küçük C diyor ya, biz bunu şöyle düşünelim. A eşit B eşit C olsaydı ne olacaktı? Bu da B olacaktı, bu da B olacaktı. Yani 3 tane B 60. Dolayısıyla B 20 bulunacaktı. O halde şöyle bir sıralama olmayacak mıydı? A 20 C. A en çok kaçtır o zaman? Sıralamaya göre ve bir tam sayısı 19'dur. C en az kaçtır? 21'dir. C büyüdükçe A ne olacak? Küçülecek. O halde bizim aradığımız cevap A en çok 19 olmalıymış. C de en az 21 olmalıymış. Bu tarz sorularda da birbirine eşitmiş gibi düşünüp ortadakini bulalım. Ona göre bir büyüğü ve bir küçüğü de bizim aradığımız cevaplar olacaktır. Şimdi Diafont denklemlerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi Diafont denklem aşağıda gördüğünüz gibi A ve B doğal sayı diyebilir. A ve B negatif tam sayı diyebilir. A ve B pozitif tam sayı diyebilir. Bu şekilde bir eşitlik üzerine kurulu denklemlerdir. Burada demiş ki 2A artı 3B 36 eşitliğini sağlayan kaç farklı AB ikilisi vardır? Şimdi şöyle düşünüyoruz. 2A artı 3B eşittir 36. Şimdi ilk önce uzun uzun yapalım. Bunlar birer doğal sayı olduğu için işin içine 0 girecektir. O yüzden B 0 olsaydı bu 0'ı A'ya da verebilirdik. B'ye de size kalmış, nasıl istiyorsanız. Şimdi B 0 olsa 2A artı 0 36 olduğu için A'ya ne kaldı? 18. Daha sonra devam edelim. Yani 18'e 0 ikilisi bunu sağlar. Şimdi B1 olsa 3 çarpı 1 3 olacak. Karşıya attım 33 2'ye bölünmüyor. Demek ki ben B'ye tek sayılar veremiyorum. O yüzden B 2 olsa diyorum. 3 kere 2 6. Şuradaki 3 ile 2'yi çarptım 6. Karşıya attım 30. 30 olabilmesi için A'nın 15 olması gerekiyor. B'ye 3 veremiyorum. Ne vereceğiz? 4. 3 kere 4 12. Demek ki 2A 24 olmalı ki 36'yı versin. 2A'nın 24 olması için A'nın 12 olması gerekiyor. Bu şekilde devam edersek dikkatinizi bir şey çekmesi gerekiyor burada. Şöyle. Bu dikkat ederseniz 2 arttı. Tekrar 2 arttı. Bu ise 3 azaldı. Tekrar 3 azaldı. Demek ki bu şekilde katsayılarla ritmik şekilde hareket ediyorlar. Katsayısı büyük olan yani 3, dikkat ediyorsanız ikişer ikişer artıyor. Yani katsayısı küçük olan kadar artarken katsayısı küçük olan, dikkat ederseniz katsayısı büyük kadar azalmakta. O halde bir sonraki bu 9 olacakken yani 3 azalacağı için bu 2 artacağından 6 olmalı. Bir daha 3 azaldı. 6 oldu. 2 arttı. 8 oldu. Tekrar 3 azaldı. 3 oldu. 2 arttı. 3 azaldı. 2 arttı. O halde kaç tane varmış dikkat ediyorsanız?
Şuradan 18'e 0 var. Yani şöyle sayabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O halde 7 tane AB ikilisi varmış. Yapacağımız çözüm bu. Tabi bunu böyle uzun uzun yapmamak yerine daha kolay yöntemi de var. Onu da terim sayısı mantığını öğrendikten sonra gösterebiliriz. O zamanı geldiğinde böyle bir soru unutmazsak çözeriz. Oradan da terim sayısından nasıl bulunacağını rahatlıkla gösteririz sizlere. Şimdi gelelim. A ve B pozitif tam sayı. 3A artı 4B 48 olduğuna göre eşitliği sağlayan kaç farklı AB ikilisi vardır? Bu birinci sorumuz. Sonra demiş ki A artı B en çok kaçtır? Ve A çarpı B en az kaçtır diye soruyor. Şimdi bunu yine aynı mantıkla yazalım. 3A artı 4B eşittir 48. Şimdi burada dikkat edelim, ne diyor? Bunlar pozitif tam sayı. Yani A'ya ve B'ye biz 0 veremeyiz. Ama şunu yapabilirsiniz. 0 verdiğinizde birini çözümleyebiliyorsanız, yani bir karşılık bir değer buluyorsanız, mesela A'ya 0 verdiğinde B'yi bulabiliyorsan az önceki kurala göre arttırıp azaltabilirsin. Ama yok ben unuturum kafam karışıyor dersen hiç ona da girmeyebilirsin. Ama biz şöyle yapalım. B'ye bir 0 verelim. B 0 iken 3A 48'e eşit olduğu için A ne olmalı? 16. Bir tane buldum. Ondan sonra ne demiştik? Büyük olan yani 16 diğerinin katsayısı kadar azalacak. 16 4 azaldı. 12. Devam ettirelim azaltmaya. 4 azaldı. 4 azaldı. 4 azaldı. Şimdi 0'dı. Bu katsayı kadar artacak. 3, 6, 9, 12. Zaten kontrol edersek şurada 3 çarpı 0 artı 12 çarpı 4'ün 48'e eşit olduğunu görüyoruz. Ama burada dikkat etmemiz gereken ne? Şimdi A ve B pozitif tam sayıydı. O yüzden şu sıfırlı olanları işleme dahil edemem. Demek ki benim kaç tane ikilim varmış? Biri 12'ye 3'müş. Diğeri 8'e 6 ve sonuncusu da 4'e 9. Gördüğünüz gibi 3 farklı AB ikilisi varmış. A artı B en çok kaçmış? Dikkat ederseniz buradan toplamları 15, buradan 14, buradan 13 geldi. Toplam en çok kaçmış? 15. Zaten toplamın en çok olması için sayıların birbirine uzak olması gerekiyordu. Bunu yine sağladı gördüğünüz gibi. A çarpı B en az kaçtır demiş. Çarpmayı da şöyle gösterelim.
Bunların çarpımı ne? 36. Bunların çarpımı ne? 48. Bunların çarpımı ne? Dikkat ediyorsanız 4 kere 9'dan 36 geldiğini. O halde çarpımda en çok gördüğünüz gibi neymiş? 48. En azı soruyormuş bize, pardon. En çok 48, en az 36'ymış. Bu tarz sorulara dediğim gibi Diafont denklem deniyor. Diafont denklemlerde dikkat etmeniz gereken hususlar bunlar. Buna benzer sorular çözün. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.